Nereden çıktı şimdi bu ya?
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Akışkanlar mekaniği değil mi o?
Ha evet o. Öyle okuyorum arada ya roman gibi.
Sen son sınıf değil misin? Üçüncü sınıfta almış olman lazım o dersi.
Pardon profesör. Sana sormadan müfredat yazmışlar demek ki.
Alttan dersin var diye mi bu kadar sinirleniyorsun?
Ya sen bunları nereden çıkarıyorsun ya? Sana kim dedi benim alttan dersim olduğunu? Sana dün dost eli uzattık diye böyle her şeye burnunu sokabileceğini mi zannediyorsun sen?
Koçum, ben de sana meraklı değilim. Dün dost eli uzattın, bir yardımımız dokunur mu diye sorduk.
Yok koçum yok. Sağ ol. Sen işine bak.
Afiyet olsun.
Hmm. Serapcığım, elmalı kurabiye çok güzel olmuş. Gelinin mi yaptı?
Gelin.
Hı.
Bizim gelin. Elmalı kurabiye. Nerede? Tepsiden tabağa koysa bravo maşallah diyeceğim.
Ee, hoş geldiniz. Kusura bakmayın üstümü değiştiriyordum da.
Geç geç otur. Biz de tam senden bahsediyorduk. Diyorlardı ki elmalı kurabiyeyi gelin mi yaptı? Ben de diyordum Emine, Emine. Elmalı kurabiye nerede? Bizim gelin nerede? <laughs> Ben bunu bugün bir kutu nişastayla birkaç salata malzemesi almaya alışverişe gönderdim. Sen git. Boy boy süzgeç al gel. <laughs> Yani Alize'ye iş söyle, gerisini düşünme.
Öyle deme Serap. Kahvaltıda ne güzel kek yapıyor. Ay ben bayılıyorum.
Aa, sen kahvaltıda kek mi yapıyorsun?
Pankek.
Pankek yapıyormuş.
Ay güzel kızım sen işe mi gidecektin?
Ee, işe gidecektim de sizin için izin almıştım. Neyse ben gideyim de Serap Hanım rahat rahat çekiştirsin beni arkamdan.
Yo kal kal. Yüzüne yüzüne çekiştiriyorum. Daha güzel oluyor.
Serap haksızlık etme. Maşallah gelinin pek güzel.
Ha.
Ee, o zaman tanışalım. Ee, Alize ben. Serkan'ın eşi.
Maşallah maşallah.
Maşallah çocuğum.
Yani sizin buradan memnun ayrılmanız bizi daha da mutlu eder.
Bundan sonra İstanbul'a geldiğimde sadece burada kalacağımdan emin olabilirsiniz. Her şey için teşekkür ederim.
İyi yolculuklar.
Kimle konuşuyordun? Kim o kadın?
Bundan sonra birbirimize hesap vermek zorunda değiliz diye hatırlıyorum. Hani öyle söylemiştin ya sabah.
Haklısın. Ben de öylesine sormuştum zaten.
Kız sen beni kıskanıyor musun ya? Ha? Efendim?
Hipodroma gel.
Hayri amca.
Duymadın mı? Hipodroma gel diyorum.
Kapalı hipodromlar, kapalı.
Hadi be. Ha tamam. Stadyuma gel.
Ligler de bitti, stadyumlar da kapalı Hayri amcacığım.
O zaman kalabalık bir yer bul, gürültülü olsun. Dikkat çekmememiz lazım. Konuşacağımız hususlar çok gizli hususlar.
Hayri amcacığım güzel söylüyorsun, buluşalım buluşalım da biz bu Türkan Hanım'ı nereden bulacağız? Yaşıyor mu, öldü mü, kaldı mı hiçbir şeyden haberimiz yok.
Ulan deli miyim ben? Bir şey biliyorum. Bir şey biliyorum ki söylüyorum. Gördüm diyorum ya, yaşıyor, yaşıyor.
Nerede gördün ya?
Telefonla konuşturma beni şimdi. Sana mesaj atacağım, oraya gel. Anlaşıldı mı? Kapat.
Aklımı kaçıracağım ya.
Bunun kafa gidik.
Kadın tutturdu, menüde su böreği var yapmak zorundasınız diye. E aşçı gitmiş, sadece ben varım. E ben yapamam desem stajım yanacak.
Ee sen ne yaptın?
Ne yapacak? Rezil olmuştur. <laughs>
Benim adım Alize. Yaparım ben dedim. Girdim mutfağa, internetten açtım bir yemek kanalı. Buldum tarifi, yaptım.
Sen yufka açtın, su böreği yaptın. Güldürme beni.
Ne yufkası ya? Makarnayla yaptım.
Bildiğimiz paket makarnayla su böreği mi yaptın?
Evet, bildiğimiz paket makarnayla su böreği yaptım. Ha çok basit, çok da lezzetli oldu. Ha müşteri bayıldı. Her hafta geldi böreği yemek için. Ha isterseniz size de veririm tarifini.
Ben denerim vallahi.
Ya sen ona ne bakıyorsun? Düne kadar kahveyi dışarıdan sipariş veren gelinden biz şimdi yemek tarifi mi alacağız?
Ya siz bilirsiniz. Ha, bu tarifi bir kere yapsanız bundan önce boşu boşuna elimde açmışım yufkayı dersiniz.
Ay, abartma abartma. Hiç el açmasıyla aynı şey olur mu? Biz almayalım.
Yo, biz alalım. Yani ben bir kere yufka açıyorum, iki gün belimi doğrultamıyorum. Ben denerim vallahi.
Al benden de o kadar. Ben de denerim. Ne olacak? Elime mi yapışacak sanki?
Bu ne ya?
Deniz, hani şu bahsettiğim çocuk vardı ya internetten yazıştığım. İşte onunla buluştuk bile. Ay, çok heyecanlıyım. Gelişmeleri bildireceğim. Telefonun açık olsun aşkım. Bye.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Hayır yani bir insan en fazla kaç tane içebilir ki? Ha, bu kaçıncı ya? Efendim Deniz.
Alize neredesin? Çabuk otele gel, acil durum.
Ne diyorsun ya, ne oluyor?
Otele gel diyorum, çok acil.
Ne oldu? Suyu mu bitmiş?
Neyin?
Şaşkın ya bu. Ya kızım sen bize çay doldurmaya gitmedin mi az önce?
Ha, e, benim acil işim çıktı, gitmem lazım. E, görüşürüz.
Nereye gidiyor kız?
Gördünüz değil mi? Bunun yaptığı gelinlik de anca bu kadar olur. Ben çay koyayım.
E, abla kızın işi çıkmış.
Olsun olsun, zaten ben bu kadar kalmasını da beklemiyordum. Benim asıl başka bir misafirim var da. Gelince görürsünüz.
Kimmiş o?
Bilmem.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.